Şuna bak, almış da almış. Sanki yokmuş gibi. Aynısından kaç renk.
Anne sen bırak onları, ben yaparım. Bırak.
Yok, yok, yok. Sen al şu bezi git. Şu camın demirlerini sil hadi.
Camın demirlerini mi?
Hı.
Anne koca evin işini bir günde mi yapacağız?
Yaparız güzel kızım, yaparız. Hadi.
Bir de bana güzel kızım demiyor mu? Kül kedisi gibi hissediyorum ben kendimi ya.
Maşallah, maşallah. Ay inşallah prenslere verir seni.
Nasıl iş bu ya? Bahar temizliğiymiş. Bahar deliliği bu resmen, bahar deliliği. Benim okula dönmem lazım. Acilen hem de.
Kolay gelsin.
Ödümü patlattın.
Bunlar senin için.
Babamdan korkmuyor musun?
Ben kimseden korkmam. Ölümden bile.
Dün akşam pek öyle değildi ama. Yapma böyle şeyler. Safım ben. Çok çabuk inanıyorum. Hem zaten sen Almanya'dan benim için de gelmedin. Kardeşini bulmaya geldin. Ben öyle kendi kendime ümitleniyorum işte. Sen bana hiçbir zaman seni seviyorum falan da demedin. Öyle kafamda uyduruyorum uyduruyorum. Ondan sonra seni dahil ediyorum onlar için.
Ben seni seviyorum taş kafa. Senin için ölmeye bile razıyım ben.
Korkut. Muka'ya gitmen gerekiyor. Bir sözleşme yollayacak bana.
Tamam gideyim.
Tamam, yalnız hemen gitmen gerekiyor. Acil imzalamam lazım.
İyi tamam.